Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım sizlere. Birinci koşu Maiden dişiyle başlanıyor. Ekürler, Irat Ortiz ikisinde de kayıtta biri çıkacaktır. Bir kalırsa kazanma potansiyeli yüksek, yarış görme avantajı bu atta. 5-4 bunlar yeni koşan atlar rakip olurlar. 3-2 sürpriz artık. Bir kalırsa yarışta bu kazanır bence. İkinci koşu bir nolu safkan yüksek AGF grubun en kaliteli atı kazanması gerekir. Kayba koşmazlarsa kazanır. Yani gördüğüm bu. Üçüncü koşu şartlı mücadele çim yarışında iki safkan 3 ve 4 ben de ön planda ki AGF'lerde doğru, grubunda kaliteli atları. Birinin kazanması normal sonuç olur. Dördüncü koşu Maiden kısa mesafe 1200 Maiden'ın zor Maiden. Bütçeniz oranında da at yazmanızı öneririm. Yeni koşan atlar AGF almış 12-9, 9-12. Burada görebildiklerim. Yaş avantajlı 11 var yarışında AGF'si durumunda kazanabilir. 1-8 sürpriz potansiyeli safkanlar. Diğer atlar 14, 13, 3. Bunların yazımlarını size bırakacağım ama zor bir koşu. 4 yaşında 2 safkan var. 11, 12. Bunlara dikkat etmenizi öneririm bu grupta. 5. koşu Maiden dişi 6 nolu safkan. Yarış eksiği var ancak 642 gündür koşmuyor. Hazırladılarsa grubun kaliteli atı kazanır da bu da yaş avantajında. 6 tabi güven vermiyor. 1 ben de rakip yine kazancı yüksek 4 yaşında safkanlar. 2, 5, 3 bunlar da sürpriz ihtimali safkanlar. 5 AGF almış durumda. 6. koşu satış koşusu şartlı mücadelede 2 nolu safkan. Daha yüksek bir AGF olmalı idi. Normalde tek olur kazanır vaziyette start alıyor. Yaş avantajı ve grubun kaliteli atı hala. İkinciliklerine rağmen. Yarış çim yarışı işte bu sentetikte alıyorlar, kumda alıyorlar handikapları. Çimde enseye basıyorlar. O özellik var. Bu at için de geçerli. Eksik koşar ise 4'ü öneririm rakip olarak. 5-3, 8, 9 sürpriz at. Grubun yine kaliteli atı. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara sıralamam bu şekilde. Tabi diğer atlardan varsa gördüğünüz ekleyebilirsiniz. 7. koşu şartlı dişi satış koşusunda 7 nolu safkan. Bu da yüksek AGF grubun kaliteli atlarından kazanabilir. Bu da tek olabilir. Rakip 9 diyeceğim. Onda AGF'si yok. Yani ara vermiş durumda. Sıkıntılı anlaşılan. 9, 8, 6 gibi safkanlar sürpriz ihtimalle atlar bu grupta. At yazmak isteyen arkadaşlara 1-4 yine AGF alan diğer safkanlar.
Grupta da son yarışını kazanan 2 safkan 1 ve 5 var. 5 büyük bir ihtimal çıkacaktır yarışta. 8. koşu şartlı dişi yüksek bir AGF 4. 4 yaşının dezavantajını taşıyor. Çok yüksek AGF'si. İyi atlar da yok. Belki de o yüzden son yarışta ikincilik gelmiş. Yüksek AGF çıkmış ancak bu atı geçebilirler. 2 rakip olarak önereceğim safkan. 6 son yarışı bunun da ikincilik. Rakip olarak önerebilirim tek kullanmayacak arkadaşlara ki geçilme ihtimali var. 3 1 Ratortiz sürpriz 3 nolu safkan grubun en kaliteli atı. Bunlar hep sürprize kalan safkanlar. Yani gene tek oynayacak arkadaşlara itirazım yok. Ancak dezavantajları yüksek AGF ve 4 yaşında olması. 9. son koşu tekrar meydana geldi. 16 nolu safkan 4 yaşında yarış görme, koşu görme, kazancı olan ve kalitede kalan safkan. Ben de favori koşuyor 16 nolu safkan. 15 yine 4 yaşında safkan rakip öneririm, sürpriz yapar gelir. 3 yeni koşan atlardan AGF almış at yazacak arkadaşlara dikkat edin derim bu tip atlara. 13, 4 AGF, 9, 14, 11, 5 ki grupta çıkacak atlar da var gördüğüm kadarıyla 14 gibi. Bunlardan diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. Bunların da dışına çok kolay çıkıyorlar. Bu maiden yarışları sıkıntılı sonuçlar çok çıkartıyor. Ama hani kim kazanır derseniz bence 16 yarışın en şanslı safkanı durumunda start alıyor. Belmont bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.